Dünyanın kilitlendiği savaşta Azeri ordusu ilerliyor. Ermenistan'ı işgal altındaki Dağlık Karabağ'la birleştiren Vardeniz-Ağdere otoyolunun kontrolü el değiştirdi. Yaz mevsiminde sıcak noktanın hayli uzağında gerçekleşen çatışmaların ardından 27 Eylül sabah 8.10'da yeni savaş başladı. Tüm dünya saniye saniye bu savaşı izliyor. Ermenistan'ın saldırıya geçmesinin ardından Azerbaycan ordusu ağır şekilde yanıt verdi. Dağlık Karabağ'dan peş peşe patlama sesleri geliyor. Uluslararası Haber Ajansı Reuters, 2016'dan bu yana Kafkasya'da taraflar arasındaki en şiddetli çatışmaların yaşandığını bildiriyor. Kafkasya'nın dünya piyasasına sunulan petrol ve doğalgazın taşındığı koridor olduğunu aktaran Reuters, Ermenilerin ağır kayıp verdiğini duyurdu. Ermenilerin işgali altındaki Dağlık Karabağ Bölgesel Yönetimi, pazar sabahından bu yana 15 Ermeni askerin daha öldüğünü açıkladı. Böylece, Ermeni ordusu çatışmalarda 31 askerini kaybetti. Ermeniler Azerbaycan ordusunun bölgeyi ağır top atışlarıyla vurduğunu belirtiyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ise, sınırdaki Terter köyünün Ermenilerin topçu ateşine hedef olduğunu açıkladı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, bu sabah yaptığı açıklamada Ermeni saldırılarında 6 sivilin yaşamını yitirdiğini, öldürüldüğünü, 19 kişinin de yaralandığını duyurdu. Çatışmalarda Azeri birlikleri Murovdağ'ın zirvesini ele geçirdi. Böylece Ermenistan'ı işgal altındaki bölgeyle birleştiren Vardeniz-Ağdere otoyolunun kontrolü el değiştirdi. Hali hazırda Ermenistan'dan işgal altındaki Kelbecer ve Ağdere'ye askeri malzeme taşınmasının önüne geçilmiş oldu. Azerbaycan ordusu ayrıca karşı saldırıda Talış köyü etrafındaki bazı tepelerde kontrol sağladı. Ağır kayıp veren Ermeni güçlerinin geri çekildiği bildiriliyor. Reuters, Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın paylaştığı yaralı asker fotoğraflarını dünyaya servis etti. Hem Azerbaycan hem de Ermenistan seferberlik ilan ederken, Bakü yönetimi aralarında başkentin de bulunduğu 6 şehir ile 16 bölgede yerel saatle 21.006 arası sokağa çıkma yasağı ilan etti. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, televizyondan yayınlanan açıklamasında, Güney Kafkasya'da sonucu belli olmayan büyük çaplı bir savaşın eşiğindeyiz, ifadesini kullandı. Dünya savaşa kilitlenirken Türkiye beklendiği gibi Azerbaycan'a tam destek verdi. Birleşmiş Milletler, ABD, AB, Rusya, Fransa, Almanya ve Çin ise taraflara çatışmaları durdurma çağrısı yaptı. Uluslararası hukuka göre Azerbaycan'a ait olan bölgenin büyük kısmı, bugün Ermenistan işgali altında bulunuyor. Bölgede 2016 yılında da 4 gün süren çatışmalar yaşanmıştı. Taraflar bu yaz mevsiminde de çatışmaya girmiş ancak bu kez savaşılan yer daha kuzeydeki Tovuz bölgesi olmuştu. Ağır silahların da kullanıldığı çatışmalarda 16 asker ve bir sivil hayatını kaybetmişti. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı yıllardır sorunun çözümü için arabuluculuk faaliyeti yürütüyor. Rusya, Fransa ve ABD'nin yer aldığı Minsk grubunun da benzer yöndeki faaliyetleri henüz bir sonuç vermiş değil. Güney Kafkasya'da 4400 kilometrekarelik bir alanı kapsayan Dağlık Karabağ, Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki en büyük sorun olarak yıllardır çözüm bekliyor.
Peki, ikisi de eski Sovyetler Birliği ülkesi olan Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki Dağlık Karabağ sorununun tarihçesi ne? Dağlık Karabağ bölgesinin kelime kökeni birkaç farklı dilin karışımından oluşuyor. İsminin içinde bulunan birkaç dil bile, bölgenin tarih boyunca farklı kültürler arasındaki geçişkenliğe nasıl maruz kaldığını başlı başına gösterir nitelikte. İngilizcesi Nagorny Karabağ, Nagorny kelimesi Rusça'da dağlık anlamına geliyor. Azerbaycanca'da da, tıpkı Türkçedeki gibi, dağlık anlamına gelen, dağlık ya da yukarı anlamına gelen kelime ile anılıyor. Karabağ ise, Türkçe ve Farsça'da ortak bir kelime olup, siyah bahçe demek. Azerbaycan ve Ermenistan'ın 1922'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne katılmasıyla Dağlık Karabağ, kabullenilmiş görünen, ancak Ermeniler tarafından benimsenmeyen bir yapıya evrildi. 1923'te Azerbaycan Cumhuriyeti'ne bağlı otonom bölge statüsü verilen Dağlık Karabağ'da, bölgede yaşayan etnik Ermenilerin, Azerbaycan yönetiminden duydukları rahatsızlığı zaman zaman gündeme getirmelerine rağmen, Sovyet sisteminin durma noktasına geldiği 1980'lerin sonuna kadar statüko korundu. Sovyetler Birliği'nin son lideri Mihail Gorbaçov'un tıkanan sistemin önünü açmak için 1985'te başlattığı açıklık ve yeniden yapılanma süreciyle beraber, Kafkasya'nın bütün sorunlu alanları gibi Dağlık Karabağ'da gün ışığına çıktı. Sovyet yönetiminin her geçen gün zayıflayan otoritesini değerlendiren Dağlık Karabağ Otonom Yönetimi, 1988'de Ermenistan Cumhuriyeti'ne bağlanmayı talep etti. Bu talep karşılık bulmazken Azerbaycan ile Ermenistan'ın 1991'de bağımsızlıklarını ilan etmelerinin akabinde Dağlık Karabağ Ermenilerinin ayrılma girişimleri de yoğunlaştı. Bu dönemde Karabağ'daki Azeri nüfusu zorunlu göçler nedeniyle %20'ye kadar düşmüştü.